Aracı sağa çek, motoru kapat.
Ee, şu anlık aktif olarak Plover'dayız. Herhangi e, acil mi?
Kontağı kapat, ellerini direksiyonla birleştir.
Kontağı kapat.
He, şu drafter s**tan teki o ya. Sabahtan beri polislerin önünde ara gaz verip duruyor. Yakalanırsa hak etti bu arada.
Ya.
Heh, böyle sürseniz daha.
Gelmiş doş
Diyorsun bana. İyi günler.
O ne oğlum?
Anasını kanka, o nasıl bir... Oha ya. seksen şahıslar on doksan dokuz. Ben bunun plakasına bir otuz bin dolar yazayım da aklı başına gelsin.
Ee, kaç kişi ezdi demiştin?
üç kişiyi ezdi, bir tane de trafik kazası yaptım otelde. Memur, Bir tanesi memur.
Kendisi nerede şu anda?
Geldim ben, yok.
Bir araca bindi, ışınlanmayı buldu, jet gibi uçtu gitti diyelim.
Yanında iki tane daha şahıs vardı.
Hani
Onlarla beraber kaçtılar. Bir başkasının arabasına bindi.
Öyle bir hızlıydı ki yani gerçekten.
Altı tekerlekli miydi araç?
Evet evet.
Siyah Ford Ranger, Ford Ranger tarzı bir araba.
Tamam, bağlayın.
Heh. Bir arayalım da aracı.
Kitlemeyi de unutmamış kaçarken.
Hmm.
Akıllı ya. Zeki bunlar ya.
Ya bakmayayım ya, bagaja bakma, bir şey yok zaten. üç günlük bağlıyorum ya. otuz bin dolarda yazdım plakasını.
Yok, benim değil. <laughs> Poz vereyim dedim, baktım fotoğraf çekiyorsunuz.